Efendim merhaba. Bugünkü okumamızda hanımefendi 49 yaşında, baskın el sağ. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından detayları görebilir, benimle iletişime geçebilirsiniz. Analize başlayalım. Evet, en başta kendisinin de merak ettiği izler avucun içinde görüyorsunuz. Bunları kırmızıyla işaretlemiş lekeler. Bunlar sil gibi olduğunu, dökülmeler olduğunu belirtti. Yani küçük sivilceler halinde. Bu tabii ki kimyasallarla bağlantılı olabilir ama yine tabii ki dolaşım sistemiyle bağlantılı problemleri de yansıtabilir. Yine bu dolaşım sistemi tabii ki karaciğer veya pankreas olabilir. Diğer yandan da tabii ki kalple ilgili dolaşımla bağlantılı durumları da yansıtabilir. Özellikle karaciğer çizgimizin de bu yıllarda silinmesi, incelmesi, bunlar her fotoğrafta böyle. Diğer fotoğrafa bakalım hemen. Yukarıya. Burada da biraz silinme var. Çok sığ ilerliyor daha doğrusu. Şu fotoğrafa bakalım. Farklı ışıkta evet bir sığ durum var şu bulunduğu süreçte. Ve tabii ki kalp çizgisindeki bu overlaplar da yine bu şekilde bu durumları yansıtabilir. Kalp sağlığıyla ilgili özen göstermesi gereken durumlar var. Ben kendisine hemen dönüş yaptım. Bu izleri sorunca sordum, yani böyle problemler var mı? Evet, böyle sıkıntıların olduğunu söyledi. Yani birebir zaten cildinize bir yansıma oluyorsa bu muhtemelen karaciğer veya benzeri dolaşım sistemiyle bağlantılı durumlar olabilir. Tabii ki birçok hastalık var ama yani vücudunuzda bir cildinizde anormallikler görüyorsanız tabii ki hemen doktora gitmekte fayda var. Kendisine de tavsiyelerde bulundum. Muhtemelen gidiyordur da. Tam detaylarını konuşmadık ama söylediğim konuları onayladı. Yani elinizde böyle siller varsa veya lekeler oluşuyorsa direkt dediğimiz gibi kan sayımı, kan testi en azından aile hekimliğine gidebilir. Bunları yaptırabilirsiniz. Kalp sağlığı da tabii ki bu durumda önemli oluyor. Buradaki kopmalarla beraber. Şimdi elin şekline baktığımızda konik bir el yapısı var. Görüyorsunuz şöyle. Yani tam köşeli denemez. Yani geliyor şu şekilde. Konik bir el yapısı. Her zaman her konuya meraklı, birçok konuda az da olsa becerisi olabileceği, birçok şeyi yapma girişiminde olabileceği ama tabii her konuda gerektiği kadar yeteneğe sahip olma anlamına gelebilir. Hassas ve kırılgan olma eğilimleri olabilir. Psikolojik durumlar olabilir. Depresif yatkınlıklar olabilir tabii ki. Tabii diğer çizgilere de bakmak gerekiyor. Ama bakıldığında el yapısı iyi görünüyor. Çok fazla aşırı depresif yatkınlıklar olacağını düşünmüyorum. Ve tabii konik el yapısı her zaman çok fazla fizik gücüne dayalı işlerde zorlanabileceğini de söyleyebiliriz. Özellikle parmak uçlarında sivri olması bu fizik gücünün öyle aşırı olmayacağı, kendine kadar olabileceği anlamına geliyor tabii ki. Ve tabii sivri uçlu parmaklar da detay gerektiren işlerde özellikle böyle konik bir el yapısıyla detaycı, ince işlerde iyi olabileceğini söyleyebiliriz. Ve yine idealist bir yapıda da olabilir. Böyle parmak uçlarıyla ideallerin peşine koşabileceği, hedeflerinin olabileceğini söyleyebiliriz. Ve akıl çizgisinin düz olması güçlü bir akıl sayılabilir. Yine sofistike düşünme, güçlü bir zihinsel kapasiteye işaret tabii ki. Şimdi sağ elde bir çatallanma var. Şöyle Merkür'e doğru iki tane çatal var. Tam Merkür parmağının altında akıl çizgisinde.
Bu gerçekten kendisinin yani çok pratik ve ticari aklının iyi olabileceği ve son 14 yıldır da kendi işini kurduğunu, kendi işini yönettiğini belirtti ve şu an müthiş sıkıntılar içerisinde maddi, manevi, iş hayatıyla ilgili, özel hayatıyla ilgili ve sağlığıyla da ilgili durumlardan bahsettik. Yani çok çok zor süreçlerden geçtiğini belirtti. Umarım bu analiz kendisi için bir yol gösterici olur, faydalı olur. Şimdi akıl çizgisine baktığımızda gerçekten ticari aklın iyi olabileceğini söyleyebiliriz ki yani kendi işini yönetmesinden bunu anlıyoruz. Tabii ki şu an bazı hatalar var, bazı yanlışlıklar var. Ya kendisiyle bağlantılı yani genel çevresel sorunlar, faktörler de olabilir iş hayatını etkileyen tabii ki. Her zaman kendinizi suçlamamanız gerekiyor her olup bitenden. Şimdi bir diğer dikkat çeken konu, nadiren denk geldiğiniz şöyle orta falanjlarda derin çizgiler var. Görüyorsunuz parmaklarda. Yani ikinci falanjların içinde her parmakta. Yani bu kendisinin yapamadıklarıyla ilgili, her konuyla ilgilendiği ve yani yapamadığına strese girdiği durumlar yaratıyor olabilir. Her konuyla ilgili, hayatının her konusuyla ilgili. Yani bu belki ruhsal, sanatsal, iletişimsel, yönetsel, yani her konuyla bağlantılı bazı stresler yaşadığını söyleyebiliriz. Bu yine ayrıca yine vazgeçtiği işlere, yani bir daha yapmayacağım, aynı hataya düşmeyeceğim işlere ile ilgili tekrar aynı hataya düşmesi ve tekrarlaması, vazgeçtiği şeylere geri dönmesi gibi eğilimler olabilir. Yani yapamayacağı, potansiyelin çok üstünde olan işlerin sorumluluğunu alma veya başkalarının sorumluluğunu almayla bağlantılı gelecek sonuçlarda bazı sıkıntılar olabilir her zaman hayatında. Yani her zaman daha ölçülü davranmayı tavsiye edebiliriz kendisine. Yani elindeki potansiyeller, maddi güç, fiziksel güç, zihinsel güç neyse ona göre hareket etme. Sırtına daha büyük yükler alarak gerçekten kendisini zorlayabilir, motivasyonu düşürebilir ve stresler, fevri durumlar olabilir. Yani hayatta her zaman bir dengeyi sağlaması gerekiyor. Dengeli yaklaşım her konuya. Yani bu anlamda daha faydalı olacaktır. Ve ayrıca ciddi bir şekilde birinci ve ikinci falanj birinci parmakta, yani işaret parmağında o görünmesi çok net bir şekilde bu bel omurga rahatsızlıkları ciddi anlamda sorun yaratabilir. Spor, egzersizler iyi gelecektir. Yoga da olabilir. Bu alternatif yönleri denemesi gerekiyor. Özellikle yine birinci falanjın da Satürn parmağının böyle güneşe doğru dönmesi yine boyunla ilgili hassasiyetlikler olabilir. Bununla bağlantılı olarak ve işaret parmağının bir tık uzun olduğunu belirtti güneş parmağına göre ve akıl ve hayat çizgisine ayrı başladığını görüyoruz. Bu yine gerçekten kendisinin özgüvenli ve kendi işini kurmak eğilimi her zaman var ki kendi işini başlatmış. Başkasının emri altına girmek istemeyecektir. Ne kadar iş hayatında bazı sorunlar olsa da yine pes etmeyip patron olmaya devam edecektir bir şekilde. Küçülmeye gitse de iş yeri yine de inisiyatif kendisinde olacaktır. Özellikle bu yaşlardan sonra başkasının altında çalışmak gerçekten zor olabilir. İş hayatında aynı sistemi devam ettirmesi gerekiyor. Dediğimiz gibi işaret parmağının uzun olmasıyla özgüven önemli ve parmağın böyle Satürn'e doğru dönmesinin diğer anlamı maddi güç oldukça moralinin, motivasyonun iyi olabileceği, işinde gücünde maddi konulara önemseyen bir yapıya sahiptir kendisi. Şimdi Merkür parmağına baktığımızda düşük konumlu bir parmak ve çok güçlü değil, çok zayıf da değil. Yani dengede sayılabilir. Yani aşırı bir durum yok. Çok zayıf denemez. Çünkü tamam buradan biraz kısa duruyor ama çok parmağı yapıştırdığı için kısa biraz serbest bıraktığında Çünkü güneş parmağı da biraz buraya yanaşmış. O yüzden biraz mesafe artıyor burada. Yani çok büyük bir mesafe yok. Büyük ihtimal bu serbest bıraktığında buralara çizgiye yaklaşıyordur. Bakıldığında zaten porsiyon olarak parmak çok zayıf durmuyor yani. Çizgiye pek yanaşmamış olsa da hemen diğer parmaklarla orantısına bakmanız gerekiyor. Özellikle mesela şu fotoğrafa da bakarsak görüyorsunuz burada yakın. Yani yanıltıcı olabiliyor fotoğraflar. Hemen burada eldeki orantıya bakmak gerekiyor. Parmakların orantısına. Merkür parmağının zayıf olduğunu söyleyemeyiz ve kendisinin utangaç, çekingen birisi olacağını kesinlikle düşünemeyiz. Çünkü işaret parmağının uzun olması, Merkür parmağının güçlü olmasıyla akıl ve hayal çizgisinin özellikle sağ elde net bir şekilde ayrı olması bu anlamda yani özgüvenli olabileceği ve kolay pes etmeyeceği, girişimleriyle ilgili iyi sonuçlar da alabilir. Ama dediğimiz gibi dengeli yaklaşması gerekiyor her konuya. Elindeki malzemeye göre, elindeki potansiyellere göre hareket etmesinde fayda var. Hatalar veya kayıplar oluşmaması için. Şimdi burada yine akıl çizgisinden böyle içeriye doğru dönmeler var. Yani iç Mars'tan da beslenen durumu var akıl çizgisinin. Bu ani kararlar alma, aynı şekilde o kararlardan vazgeçme ve tekrar vazgeçtiği şeylere geri dönme durumları yine bu orta falanjdaki derin çizgilerde de yaptığımız yorum destekleyen bazı durumları olabilir. O yüzden bu konularda dikkatli adımlar atması gerekiyor. Yani alacağı kararlarda biraz daha istişare, biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Yani çünkü tekrar geri dönme isteği olabiliyor vazgeçtiği durumlardan. Bu hem özel hayatında hem de iş hayatında böyle oluyor olabilir. Ben şimdi hemen şu sıkıntılı süreçleri değerlendirmek istiyorum. Yani 49 olduğu için kader çizgisine geldiğimizde burada bir çizgiyle yavaşlaması ve hemen akabinde böyle bir çizginin başlaması bir süreç, muhtemelen şu bulunduğu süreçler. Yani çok çok zor bir süreçten ve gerileme süreçlerinden bahsetti. Ve stresler var tabii ki. Şimdi bu kader çizgisinde net görülüyor bu dönem aralığında. Yani muhtemelen burası kendisi için 48-49 aralığı diyebiliriz. Ve bu süreç kendisini yeni bir başlangıca itecektir mecburen. Çünkü kader çizgisindeki böyle değişimler bir yer değişikliği, şehir değişikliği, iş değişikliği, belki başka yere geçme, iş yeriyle ilgili bazı değişiklikler, özel hayatıyla ilgili değişiklikler olma ihtimali yüksek. Ve hayat çizgisi üzerine geldiğimizde yine aynı dönemlerde bir derin çatal olması ve çatalın hemen ardından şöyle bir üçgen oluşması. Merkür çizgisinin bir parçası bu. Ve şu sürecin içine giriyor. Yani üçgen sürecin içine giriyor. Ve şöyle ayrılan dalla zaten aslında bir yandan da hayat standartlarının artabileceği ihtimaline işaret edebilir ve tabii ki biraz rahat konfordan dışarı çıkma, bazı değişiklikler, bazı kayıplarla beraber ama sonuç olarak bir iyileşme sürecine, maddi manevi iyileşme sürecine girme ihtimali gösteriyor buradaki üçgenler. Yani olumlu bir sürece giriyor aslında ama zorlu süreç tabii ki, şu ayrımlar her zaman İnsanları şehir değişikliğine, yani birçok videomda denk gelmişsinizdir. Veya kariyer değişikliklerine itebilir. Bazı büyüklerini kaybetme olabilir. Yaşlılardan, aile büyüklerinden biri bu süreçte doğal olarak siz 49-50 yaşlarınıza geldiğinizde bazı aile büyüklerini kaybetme ihtimaliniz olabiliyor ve bunlarla bağlantılı olarak bazı değişiklikler hayatınızda olabiliyor ama sonuç olarak bu derin çatallı çizgiler bir yandan da hayat standartlarınızın, konforunuzun daha iyi olacağı anlamına geliyor böyle ayrılan dallarla. Yer değişiklikleri erken dönemden itibaren olabilir. Çünkü ayrılmayla beraber akan bir enerjiye göre ay tepesine doğru. Ama bu sürece geldiğinde mutlak büyük değişiklikler olabilir. Hemen sol ele bakıyoruz. Sol eldeki durumlara. Daha öncesinde de zaten şöyle gelen bir çizgi var. Kader çizgisine gibi oluşuyor aslında. Biraz temas ediyor. Bu farklı bir süreç. Bunu burada da görüyoruz. Çünkü şurada da ayrılan bir dal var ve bu ayrılan dal böyle devam ediyor. Diğer fotoğraflarda daha net bu. Sağ elde de şu dal şöyle aynen çok benzer bir çizgi ve bazı dallar da var böyle yukarıya doğru devam eden. Bunlar ekstra güçlü durumlar hayatındaki kader çizgisi gibi de etki yapan güzel etki çizgileri, hayatına giren kişiler veya birden çok seçenek her zaman ve yani güzel olumlu çizgiler bunlar şans açısından, iş hayatı açısından. Ama şu sürece geldiğimizde bu direkt hayat çizgisinden ayrılan bir dal. Bu süreç daha farklı diğerlerine göre ve bu dönem bazı etkili değişimlere itecektir kendisini. Bunu hem kader çizgisine hem hayat çizgisine görüyoruz ama olumlu başlangıçlar olacaktır. Mecburi değişimler biraz hayatında ve çizginin kalitesi çok iyi görüyorsunuz. Bu hem hayattaki amacından vazgeçmeme açısından önündeki süreçte de tıpkı eskisinde olduğu gibi vazgeçmeme ve hayat standartlarının daha iyi hale gelmesi ve bir hedef duygusuna sahip olma tekrardan bu açıdan önemli. Şimdi geçmişte de bazı süreçler var görüyorsunuz, hayat çizgisinde bir çivi izi, müthiş bir stresle beraber ama aynı dönemde de müthiş başlangıçlar. Yani çok stresli dönemler 25-30 yaş aralığında ama bazı kazanımlar da var. Yani olumsuzlukların yanında mutlaka olumlu şeyler olması gerekiyor hayatına. Tıpkı burada olacağı gibi. Yani birçok olumsuzluk var ama sonuç olarak bu olumsuzluklardan fayda görme, bazen rahatınızın bozulması, yeni şeyleri keşfetmeniz veya kendinizi farklı alanlara zorlamanız olabilir ve yeni kazanımlar elde etme açısından bu süreçleri her zaman olumlu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Yani depresyona girip bir köşede oturmaktansa neden bunların olduğuna dair sorgulama, farklı şeyler deneme, iş hayatı için veya özel hayatınız için farklı adımlar atma farklı sonuçlar getirecektir tabii ki. Böyle bir süreç bence bu. Geçmişte de görüyorsunuz çok güzel bir kader çizgisi var ay tepesinden gelen ve hayat çizgisinde zaten geniş açıdan alması böyle bir dallanmayla her zaman göç ihtimali hayatında olmuştur. Muhtemelen de şu an yaşadığı yere dışarıdan gelmiş olabilir. Bir göç daha önceden gerçekleşmiş olabilir. Bu açıdan iyi bir şans ve kendi işlerinde de ne kadar çok müşteri, ne kadar çok kişiyi tanıyorsa o kadar faydalı bir iş sahasında çalışıyor. Yani bu yönden bakıldığında zaten ay tepesinden gelmesi kadar çizgisinin bu açıdan da iyi bir şansa işaret. Ve çizgimiz net bir şekilde devam ediyor bu şekilde. Ve paralel Satürn tepesine doğru geldiğimizde Paralel çizgilerin olması yine böyle, yine kötüye göre kendisini her zaman hazırladığı, yatırımlar yaptığı, özellikle emeklilik için veya ilerleyen dönemler için de konuları ciddiye aldığını söyleyebiliriz. Şimdi şurada ben şu fotoğrafta fark ettim, Satürn halkasını görüyoruz. Yani bu olup bitenlerde mutlaka kendisini çok fazla suçluyor olabilir. Dikkat etmesi gerekiyor. Yani faturayı kendisine kesmemesi gerekiyor. Bu tavsiyede bulunabiliriz. Depresif yatkınlıklar yok dedim ama bir tane işaret burada. Çok fazla anlamı olabilir bunun. O yüzden dikkatli olmasında fayda var. Şu süreci atlatması gerekiyor. Gerekirse profesyonel destekler iyi gelecektir. Şu işaret bir zenginlik işareti olabilir. Venüs halkasının şöyle bir parçası gibi duruyor gerçi bu ama Venüs halkası oluşmamış. Direkt bu zenginlik çizgisi dediğimiz bir çizgi. Yani güzel bir işaret. Mutlaka yani para konusunda büyük şanssızlıkları olacağını düşünmüyorum. Yani güzel işaretlerden biri, zaten elde güçlü bir kader çizgisi var. Sadece belki gelen parayı değerlendirmede sorunlar yaşıyor olabilir. Çünkü şans para üçgenimiz tam kapanmıyor burada. Merkür çizgisinin zayıflamasıyla. Gerçi şu fotoğrafta bakıldığında şöyle ince bir çizgimiz var. Şu dönemler zayıf ve şu dönemlerde biraz seyrelme var. Bu 40 yaş öncesinde de bazı durumlar olmuş olabilir. Sol elde iyi ama sağ elde, diğer fotoğrafa bakalım, yanılgı olmasın. Yani bir incelme var ama yine bir eksik durum yok. Yani tasarruflarda da çok kötü olacağını söyleyemeyiz. Yine bazı şanslar vardır parayla ilgili. Özellikle yani bu işaretin burada olması, şans para işareti ve üçüncü falanjların dolgunluğu görüyorsunuz. Çok fazla boşluklar yok. Yine birikimler konusunda iyi durumlar var diyebiliriz. Zaten hayat standartları da bu açıdan iyi görünüyor. Hem zihinsel güç hem fiziksel güç açısından iyi bir denge var. Zayıf bir durum yok. Bazı zaten elde edişler, kazanımlar olmuştur. Şu süreç belki iş hayatına giriş diyebiliriz ama iş hayatına baktığımızda 35 yaşına kendi işini kuruyor. Şöyle geriye doğru gidersek, yani şu üçgen mesela şu stresli süreç başlıyor ya, bu 25-30 arası demiştik. Şöyle bir çizgi var ama şu 35'e kadar uzanan bir üçgen oluşuyor. Yani bu süreçte zaten kendi işini başlatmış veya devamında gelen bir süreçte var. Evlilik veya çocuk sahibi olma gibi süreçler de belki geçmişte yaşanmıştır. Şu an bekar. Daha önce bir evlilik belki olmuş olabilir veya çocuk sahibi de olmuş olabilir. Bakıldığında geçmişte güzel bazı olumlu olaylar var ve öndeki süreçler de çok güzel bence. Pozitif olmakta fayda var. Özellikle burada Satürn tepesindeki çizgilerin eksik olmaması, yani burada da çizgilerin derin olması mesela kalp çizgisinde durabilirdi. Yani burada devam ediyor. Bu da iyi bir durum. Özellikle uzun ömür, canlılık açısından veya gelecekteki yatırımlar açısından iyi bir durumu yansıtıyor. Tabii ki her zaman aynı motivasyonla devam etmesi gerekiyor. Şöyle bilekten gelen bir çizgi var. Ay tepesine doğru dönmüş. Yani bu kötü alışkanlıklarla bağlantılı da yorumlanabilir. Duygusal kırılganlıklarla da bazı durumları yansıtabilir ama veya bir yalnızlık çizgisi de zaman zaman etkisini gösterebilir üzerinde. Ama bakın ay tepesi gayet dolgunluk olarak iyi ve üzerinde çok fazla kırılgan, kırık, ince çizgiler yok. Dolgun bir durum ve baktığımızda tepede şöyle dikey çizgiler çokça var.
Bu da yine moral motivasyon açısından, yetenek kabiliyetler açısından güzel. Aşağıdan gelen bazı çizgiler var ama yukarıya pek taşmamış. Bunlar büyük bir olumsuzluk olacağını düşünmüyorum. Yani psikolojik olarak yine sağlam. Ne kadar bazı birkaç nokta olsa da el yapısına baktığımızda yine bu durumlarla baş edebilir. Şimdi şurada şöyle bir çizgimiz var. Güzel bir güneş çizgisi. Yine böyle gelen bir güneş çizgisi var. Bu ne zaman başlıyor? Şuna bakalım hemen, şu fotoğrafta nasıl görülüyor. Sol elde hepsi sanki kalp çizgisinden başlıyor gibi görülüyor. Buraya baktığımızda burada da sanki alt kısımlarda, gerçi bu yani şu bulunduğu yıllardan itibaren başlayan çizgiler burada da var güneş çizgileri açısından. Ama kalp çizgisine etkili. Sanki kalp çizgisinden itibaren daha da derinleşen çizgiler var gibi. Bu da yine sanatsal kabiliyetler veya yaptığı işi de bağlantılı işlerde severek yapma veya sevdiklerinin desteğini alma, yaptığı işlerden övgü alma her zaman başarısında etkili olabilir. Ve güneş çizgilerinin olması yine dediğimiz gibi mesleğini severek yapma açısından önemli. Erken dönemlerde çok etkili değil ama 49'lardan 50'lerden itibaren başlayan çizgiler var. Bunlar da daha farklı durumları başlatabilir kendisi için. Yine şurada şöyle bir balık işaretinin olması, yani Satürn ve işaret parmağının arasında yine bu becerikli konular, hünerli olma, yetenekli olma açısından, yine şans para açısından da güzel işaretlerden biri. Gerçekten parayı çok düşünen, önemseyen bir zihin yapısı var Merkür'ün altında. Yani parayla ilgili konular her zaman ilgisini çekiyor olabilir. Pratik, gerçekçi zaten ay tepesine pek düşmemiş. Bu sol elde de böyle baktığımızda akıl çizgisi tamamıyla düz ve dış Mars'a doğru yönelmiş. Gerçekçi, pratik bir yapıda her zaman analitik yaklaşımlarda olabilir tabii ki. Ama Merkür çizgileri desteklemiyor. Mutlaka akuamarin taşı edinmesine fayda var. Bileklik olarak akuamarin hem iletişimle ilgili özellikle geçmişteki gibi olmayabilir, iletişim tarzında bir değişim olmuş olabilir 40 yaş itibariyle. Çünkü yani 38-40'tan itibaren bir silinme var. Bu silinmeyle bağlantılı olarak yine karaciğerle veya dolaşım sistemiyle ilgili durumları yansıyor dedik. Ayrıca iletişimini de etkileyen bazı durumlar olmuş olabilir. Sonrasında tekrarlıyor tabii bu Merkür tepesinde bu çizgiler güzel iletişimle ilgili veya iş yönetimiyle ilgili güzel çizgiler ama şu süreçte bazı sıkıntılar olmuş olabilir. İletişimle ilgili net anlaşılır olamama veya yanlış anlaşılma gibi birçok durum olmuş olabilir. Kendisi otoriter biri, yani otorite kurma, her zaman yönetme isteği olan birisi ama söylemlerinizin yerine gelmesi için güçlü bir Merkür çizgisinin bu güçlü işaretle Merkür parmağını desteklemesi gerekiyor. Ayrıca yine güçlü bir baş parmak da var burada. Yine güçlü, iyi bir karakter, iyi bir iradeye sahip birisi. Ama dediğim gibi bunları başkasına yaptırmak için her zaman iyi bir iletişim tarzına, daha net anlaşılır olma açısından bunlar önemli. Yine Merkür çizgilerinden biri burada net bir şekilde evlilik çizgisine temas etmiş. Bu da yine ikili ilişkilerde, evlilikte her zaman çok seçici, mükemmelliyetçi, dört dörtlük birisi olması gerekiyor. Özellikle yukarı doğru yanaşması böyle evlilik çizgisinin geç dönemde yine evlilik şansı yüksek, erken döneme göre bence daha iyi. Yani burada yav işareti de çok büyük gerçekten. Bu büyük fırsatlar yine 35-40 yaş sonrasında eline geçebileceği, özellikle özel hayat veyahut da iş hayatı için önemli süreçler olabilir ve bunun böyle buraya doğru gelmesi dediğimiz gibi geç dönemlerde de olumlu durumlar olabilir evlilikle ilgili. Zaten birçok çizgide başlıyor şu süreçten itibaren. Gerçi şu şöyle geliyor ama paralel birkaç çizgi beliriyor ve güneş çizgisinde belirmesi bu süreçlerde evlilikle ilgili veya yeni bir başlangıç için önde olumlu şanslar olabilir. Yani de baktığımızda kalp çizgisi gerçekten çok iyi. Jüpiter tepesine doğru gitmiş ve müthiş bir Vişnu çatalı oluşturmuş. Süleyman halkası da burada hafif var gibi görülüyor. İz olarak bir oluşum var. Yani konik bir el yapısıyla yine insan psikolojisine ilgi duyma veya felsefik düşünceye de yatkınlık olabilir. Parmaklar çok düz, yani öyle aşırı şüpheci yaklaşan, işin derinine inen bir durum yok ama yine Süleyman halkasının burada oluşması yine bilge insan olma veya mesleğini başkalarına öğretme açısından önemli olabilir. Ama iletişimle ilgili konulara biraz daha özen göstermesi gerekiyor. Özellikle akıl ve hayal çizgisinin ayrı başlaması direkt süzgeçten geçirmeden söylemler olabilir hayatında. Kırıcı olabilir. O yüzden biraz daha özen göstermesine fayda var iletişim tarzında. Mesela öndeki süreçte de çift kalp çizgisi var. Görüyorsunuz. Yani değişim süreci var. Daha önce de böyle bir durum yokken buralar ilerleyen dönemler. Burası başlangıç. Yani tabii birçok okumacıya göre tam tersten yorumluyorlar. Burayı başlangıç, burayı bitiş olarak yorumluyorlar ama benim tecrübelerime göre, takip ettiğim ekole göre bu durum, yani şu yaşlılık döneminde çift çizgi olması da avantajlı bir durum. Hem duygular açısından daha farklı, sevginin gücünün daha da artabileceği, daha romantik bir durum olabilir hayatında. Güneş çizgileri de etkili bir şekilde o yaşlarda var. Derin duygulara sahip olma, dediğimiz gibi kolaylıkla aşık olabileceği süreçler yine olacaktı. Tabii ama bu seçicilikten kolaylıkla vazgeçen birisi olacağını düşünmüyorum. Her zaman böyle bir durumda vardır. Ama dediğimiz gibi iyi bir empati kuran başkalarıyla ve yardımsever, anlayışlı, duygularını ifadede de özellikle önündeki yıllarda da çok daha farklı olabilir. Duygusal ifadede bir değişim söz konusu. Zaten bakıldığında 55'ten sonra da baktığımızda Merkür çizginin güçlendiğini görüyoruz. Sadece bir son 10-15 yılda bir süreç olmuş. Ama ondan sonraki süreçlerde daha öncesinde ve daha da sonraki yıllarda daha iyi durumda. Bunu kalp çizgisindeki farklı değişimlerde de görüyoruz ve hayat çizgisinin de dal yapmasıyla, kader çizginin de birden çok dal oluşturmasıyla, yani hayatında birden çok kişinin olabileceği, birden çok kaynak oluşturma yine önündeki süreçte farklı olaylar olabilir. Daha öncesinden çok farklı süreçler olabilir hayatında. Bir değişim aşamasında şu an belki yer değiştirmek, bir iş yerini başka yere taşımak gibi durumlar olabilir. Bunları da değerlendirecektir ve adımlar atacaktır muhtemelen. Yani bu çizgilere baktığında kesinlikle önündeki yıllar için daha pozitif olması gerekiyor. Kendisini suçlamaması gerekiyor. Daha dengeli yaklaşım. Özellikle bu orta falanjdaki yatay çizgilerden bahsettik ya, derin çizgi. Bunlar çok nadiren denk gelen çizgiler. O yüzden dengeli yaklaşım, ölçülü yaklaşım, hesabı kitabı iyi yapmak ve ona göre adımlar atmak. En önemli durum bu yani. Bunlara özen göstermesi gerekiyor. Çünkü daha öncelerde güneş çizgisi çok böyle etkili değilmiş. Sanki yaptığı işler böyle çok fazla da takdir görmemiş gibi. İşini şansa bırakamamış, şans yanında olmamış, hep zorlaması gerekmiş gibi görünüyor her şeye bakıldığında. Ama önümüzdeki süreçte en azından güneş çizginin biraz daha etkili olması bu farklılıkları hissedecektir hayatında.
Tabii 25 yaş itibariyle sadece tepede olmasının bazı etkileri var güneş çizgisinin. Ama eğer buralardan itibaren olsaydı tabii ki daha farklı etkiler olacaktı. Bunun eksikliğini hissetmiştir. Zaman zaman mesleğine ilgili motivasyonunun düşmesi olabilir. Tanınırlığıyla alakalı veya reklamının yapılmasıyla alakalı daha geniş çevrelere ulaşmayla ilgili ufak tefek sorunlar yaşatmış olabilir. Ama önündeki süreçte biraz daha iyi gibi görünüyor güneş çizgileri açısından ve diğer çizgiler açısından da güzel değişimler var. Bir de şöyle bir şey var. Mesela kader çizgisinin 40 yaş sonrasında burada çok ince göremeyiz. Tamam, giderek inceliyor ama birçok kişi de mesela şuralardan itibaren inceliyor. En azından 40 yaş sonrasında da bayağı çizgi ilerlemiş. Doğal olarak bu yaş aralığında da 48-50'lerde de bir değişim var. Çizgi burada tam bitebilir. Bunlar da başlamayabilirdi. En azından buradaki çizgiler başlıyor. Bir tükeniş yok yani. Bir devam var, bir değişim var ve farklı süreçler var. Eskisi gibi değil. Daha farklı süreçler önde. Şimdi sol ele geldiğimizde sol elde de yine güçlü bir akıl çizgisi altyapı olarak kendisini destekliyor. Yine hedef çizgilerimiz burada iyi. Buraya geldiğimizde hedef çizgilerimiz ne durumda? Yine benzer çizgiler burada da var. Fena değil. Kader çizgisinde değişimi burada da görüyoruz. Görüyorsunuz. Bir değişim süreci yine bu süreçler aralığında görülüyor ve güneş çizgileri de önceki yıllarda yok. Burada da yok. Hafif şöyle bir var. Şöyle bir para üçgenimiz oluşuyor gibi ama sanki bunlar biraz da Merkür'ün devamı gibi. Yani buraya doğru yönelen çizgiler. Yine burada eksik bir dönem var görüyorsunuz. Merkür çizgileri açısından. Ve göç işareti burada çok net. Belki göçmen bir aileden gelmeyle bağlantılı olarak bir çizgimiz olabilir. Yani şöyle elin dışından gelen bir çizgi var. Tesadüfen şu çizgi sanki buradan gelen çizgiyle birleşiyormuş gibi ama yön bu taraf. Bu daha çok net bir göç çizgisi gibi sol elde. Kendisi için de olumlu işaretler var. Yani yer değiştirmek her zaman mantıklı. Bu fırsatları da değerlendirecektir. Yine net bir kader çizgisi var. Şöyle gelen ve bir diğer kader çizgisi. Burada mesela çift kader çizgisi varken sol elde, sağ elde biz sadece aşağıdan gelen tek bir çizgiyi görüyoruz. Yani her gelen fırsat sanki değerlendirilememiş, bütün potansiyeller tam anlamıyla kullanılamamış gibi görülüyor geçmiş yıllarda. Ama öndeki süreç daha farklı. Burada paralel çizgiler belirmiş. Sol elde de bunlar bir şekilde var. Biri böyle karışıyor ve diğer çizgiler de var. Hatta daha iyi hale geliyor. Yani daha tecrübeli artık tabii ki. Benzer hatalar olmayacaktır öndeki süreçlerde. Daha avantajlı durumlar. Sol elde mesela hayat çizgisi çok dar açıdan alırken sağ elde daha geniş açılan bir hayat çizgisi. Yani aileye göre biraz daha dışa dönük, biraz daha özgürlükçü. Özellikle yine akıl ve hayat çizgisi burada biraz daha birleşikken sağ elde biraz daha ayrık. Yani aileye göre daha farklı bir gelişim göstermiş iletişim tarzı veya hayat tarzına göre veya kendisine uygulanan, kendisine zorlanan sistemin dışına çıkmış gibi görülüyor. Daha özgürleşmiş, erken dönemden itibaren bağımsızlığını ilan etmiş diyebiliriz. Ailesiyle beraber yaşamış olsa bile belli bir süreç onlardan daha farklı düşünme veya karşı çıkma gibi süreçler hayatında geçmişte olmuştur. Bu açıdan bakıldığında iyi gelişimler, hayat çizgisinin biraz daha açılması buraya göre ve bu mesafede bunun da avantajları var tabii ki. Hem iyi bir zeka açısından hem özgüven, özgürlükçü, gözü kara ve girişimci olma açısından da lider yetenekler açısından da bu böyle iyi bir durum. Kalp çizgimiz yine burada çok benziyor. Benzer bir kalp çizgimiz var. Akıl çizgisi de yine altyapı olarak iyi dediğimiz gibi. Sol elde de yine Net büyük bir yav sayılabilir. Seyahat çizgilerimiz burada çok net ve evlilik çizgisinde bir çatallanma. Yani bu zorluklar, fikir ayrılıkları yaşanmış olabilir. Bir şekilde sahile geldiğimizde sahilde de yine bazı çatallanmalar, kırılmalar var. Bir ayrılık işareti gibi bu, sanki ayrılıklar yaşanmış gibi hayatında. Yine aile zincirimiz burada fena değil. Bakıldığında mesela baş parmakta da birinci falancada da öyle çok fazla çatal çizgiler, yani öyle travmatik durumlar veya depresif aşırı bir durum yok. Ama dediğimiz gibi kendini suçlayan durumları da var. Buradaki bir tane işaret yani korkutucu olabilir. Her zaman dikkat etmesi gerekiyor. Yani faturayı kendisine kesmemek, kendisine haksızlık yapmaması gerekiyor bazı konularda. Bileğe geldiğimizde gerçekten müthiş burada bir şans üçgenimiz var. Güzel. Yani para her zaman vardır. İş olanakları, fırsatlar, beklenmedik paralar, iş teklifleri hayatında oluyordur. İyi bir karma, iyi bir şansı var her zaman bence. Ve birinci çizgi, ikinci ve üçüncü bilek çizgilerimiz çok iyi. Hatta burada paralel bir çizgi oluşumu daha var. Yani bu hem iyi bir koruma olumsuzluklardan hem şans para açısından da önemli 4 çizginin olması ve uzun ömürlük, canlılık, enerji açısından da önemli çizgiler tabii ki bunlar. Sol elde de yine benzer. Yine üçgenimiz burada da var. Net. Bu açıdan da güzel, güçlü maneviyat denilebilir. Mesela tepeler çok iyi ama Satürn tepesine baktığımızda Satürn tepesi bayağı dolgun. Yani kendisi gerçekten parayı çok önemseyen birisi. Para önceliği olabilir ama önemli olan burada mesela bir yüksek bir Satürn eğer kalp çizgisi de buraya dönseydi tamamıyla sadece para odaklı, başka hiçbir şey önemsemeyen bir durum olabilirdi ama kalp çizgisinin böyle Jüpiter'e doğru yönelmesi, sadece buranın dolgunluğu, para yine önemli. Zaten akıl çizgisinde Merkür'e doğru dönmesinden bahsettik ya, yani parayı sürekli düşündüğü ve parayı önemsediğini, bu tepenin dolgunluğuyla beraber de bunu burada görüyoruz. Önemli olan kalp çizgimizin biraz daha buraya doğru gelmesi bir denge sağlıyor kendisi için. Aşırılıklar yoktur yani. Aşırı para odaklı da değildir. Ama önemsediğini de ciddi bir şekilde söyleyebiliriz yine. Orta falanjlar iyi gibi görülüyor. Birinci falanjlar da iyi. İyi bir denge var diyebiliriz parmaklarda. Ve parmak izlerine baktığımızda bir su elementini burada döngüyü görüyoruz Merkür parmağında. Burada bir boğa gözü işareti özellikle güneş parmağında olması yetenek kabiliyetler olabilir. Yine esprili hazır cevap yönleri zaten var. Yine işaret parmağında da görüyorsunuz boğa gözü. Gerçekten hedef odaklı ve söylenenleri başkalarına yaptırma, dikte etme açısından da etkili, otorite kurmak isteyen birisi demiştim zaten. Ama dediğim gibi Merkür çizgisinin biraz zayıflığı belki bu konuda hatalar oluyor olabilir. Satürn parmağındaki döngü işareti burada yine dikkat çekici. Yine sakin bir kişiliğe işaret edebilir. Yine duygusal yardımsever yönlerinden zaten bahsettik Vişnu çatallarıyla beraber. Yine yeni bilgiler edinme, araştırma, meraklı olma konusunda da destekliyor Satürn parmağının döngülerin olması ve Satürn parmağında uzun olması tabii ki. Bu para işareti, zenginlik işareti burada da var. Yani aileden gelebilecek bir şansı değerlendirme açısından önemli bu.
Belki miraslar olabilir, gelebilecek. Bunları da iyi değerlendirecektir. Burada güçlü bir çizgi var. Yani şöyle bir üçgende sanki var gibi görülüyor burada. Veya şu öndeki süreçte çizgilerin çoğalması oradan gelebilecek bir etkiyi gösterebilir. İç marş çok dolgun gerçekten. Bu tansiyonla ilgili yine bir sıkıntı yaratabilir. Tamam, iyi bir enerji ama kalp çizgisindeki bazı durumlarla ilgili belki yüksek nabız anlamına gelebilir veya tansiyon problemleri olabilir. Bunlara da dikkat etmesi gerekiyor. Yine bu çivi izi bu erken dönemlerde bazı sıkıntılar olmuş ama yani birçok kişi de zaten bu dönemler biraz zor geçiyor. 30 yaşına kadar özellikle. Ama sonrasında görüyorsunuz çokça ayrılan dallarla bu maceracı, gezgin bir ruha sahip olma anlamında ve bir göçe ihtimalini arttırıyor tabii ki böyle durumlarda. Yer değişiklikleri her zaman olabilir. Hayat çizgisinde de görüyorsunuz yani şu ayrılan dal burada net derin çizgi benzer yaş aralığında burada da gördük zaten. Bazı değişimler olma ihtimali yüksek dediğimiz gibi. Aquamarin taşını mutlaka edinmesi gerekiyor. Yine pirit ve strin olabilir. Özellikle para tasarrufla ilgili şu an sıkıntılar yaşıyor. Yani bu minerallerden faydalanabilir. Evet, okumanın sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Teşekkürler.